Benim tenekemde deniz kızı var.
Aa, bana benziyor. Peki sen beni daha önce tutmamış mıydın? <laughs> Bak ne güzel duruyor, bak! Su gülü olur mu?
Onu saçlarının arasında görmek istiyorum.
Ah, donacaksın!
Balıkçı güzeline su gülü yakışır.
Azize! <laughs> Uçacak mıyım şimdi?
Kolay gelsin Chopin!
Şopenlikten istifamı verdim. Sonunda kanıma girdiniz işte.
Sahi mi söylüyorsun be? Dur bakayım. Katillerden biri benim. E, ya öteki kim? Kara gözlüm. Kim bu kara gözlü arkadaşım?
Dalga geçme. Azize için, onun kişiliğine uygun bir şarkı yazmaya uğraşıyorum. Becerebilirsem senden bir ricam olacak.
Ne?
Şarkıları benim yazdığımı kimse bilmeyecek.
Ya Azize?
Azize de bilmeyecek. Söz mü? Yoksa yırtarım hepsini.
Söz, söz, vallahi söz, söz. Meçhul bestekar, tamam mı? Böylesi daha romantik. Meseleyi kimseye açmayacağıma söz veriyorum. Meçhul bestekar. <laughs> Kara gözlüm. Ne olur şu şarkıyı bir defa çalsana. Ha?
Sevemedim kara gözlüm, seni doyunca. Hep kıskandım seni elden, yıllar boyunca.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Bana cefa ediyorlar, bilmem nedendir. Benim korkum senden değil, kaderimdendir. Herkes bana deli diye gülüp geçiyor. Senin aşkın beni kara gözlüm deli ediyor. Herkes bana deli diye gülüp geçiyor. Senin aşkın beni kara gözlüm deli ediyor. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Mersi.
Well, well, you are wonderful, wonderful.
Sağ olun, var olun. Sahneye çıktığım bu ilk gece, başarımda çok büyük payı olan bir kişiye, söylediğim şarkıların meçhul bestecisine, siz sevgili dinleyicilerimin önünde teşekkür etmek istiyorum. O her nedense bir kenarda gizli kalmayı tercih ediyor. Hiçbirimiz kendisini tanımıyoruz. Kim bilir, belki de şu anda aramızdadır. Kuytu bir köşesindedir salonun. Benim duyarak, severek söylediğim, sizlerin de beğendiğiniz bu güzel şarkıların bestecisini hep beraber alkışlayalım.
Bu gece müzik dünyamıza eşsiz bir yıldız doğdu. Bu sensin Azize. Kim o?
Wonderful, wonderful. You have a wonderful voice, missus
Yes, you have a wonderful voice.
Üstüme iyilik sağlık. Kim bunlar böyle?
Bunlar mı? İki garip gavur. Hello gariban. What are you arıyorum burada?
My name is Meyer. We are coming from Hollywood.
Ha, Hollywood mu?
Yes.
Ben geliyorum Hollywood'dan. Anladım. You ne istiyorsun bizden?
We want to sign a contract. Contract.
Hesabı ödemeye gelmişler Osman abi. E, garsona ödeyin, garsona.
What are you saying?
Baksana Chopin, bu yavrucuklar hesabı ödemeye gelmişler, anlar mısın dillerinden?
Hmm, birazcık. You want to pay the bill?
No, we want to sign a contract to take her to Hollywood.
Ne diyor Chopin?
Chopin mi? Nereden tanıyorsun sen bu garsonu?
Ah, bunu mu?
Ha.
E, tanırım, beşinci sınıftan sıra arkadaşım.
Ha, <laughs>
Ne diyor söylesene?
Kontrat imzalamaya gelmiş bunlar. Seni Hollywood'a götürüp Rock Hudson'la birlikte Mihrace'nin Gözdesi filminde oynatacakmış.
Ne? Atıyorsun!
We want the composer to come with us.
Ne diyor?
Şarkıların bestecisini de götüreceğim diyor.
Nowhere in the world can we find songs as fitting to her personality.
Senin kişiliğine bu kadar uygun şarkıları dünyanın hiçbir yerinde besteletemezmiş.
Yes, çok güzel şarkılar. Orhan abiye söyleriz, bulur o besteciyi.
Ya gelmeyi kabul etmezse?
Aa, deli! Kim istemez Hollywood'a gitmeyi?
We'll pay her fifty thousand dollars.
elli bin dolar, yani yedi yüz elli bin lira teklif ediyor.
Ne? Yedi yüz elli bin mi?
Yedi yüz elli bin.
Yedi yüz elli bin mi?
Yedi yüz elli bin.
Let's celebrate it now, this happy agreement.
Bu mutlu anlaşmayı kutlayalım diyor.
Hay hay, çıkın da giyineyim ben.
The lady asks your permission to dress up.
Oh, yes, yes.
Ya, e, come mister, matmazel değişecek kostüm var, biz tüymek buradan, beklemek dışarıda.
Sevinmedin mi başarıma?
Sevinmez miyim?
Rock Hudson'la karşılıklı rol oynayacağım, düşünsene!
Düşünüyorum.
Becerebilir miyim dersin? Neden beceremeyeyim? Balıkçı güzeli Azize, Mihrace'nin gözdesi rolünde. Rock Hudson, yedi yüz elli bin lira, Hollywood... Herhalde rüya görüyorum. Peki ama meçhul besteci kim acaba?